Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda 48 saat içinde verdiğimiz 12 şehitimiz üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü yıllar yıldır sene 1984, sene 2023 bu sorun bir türlü çözülmüyor, bir türlü çözümlenmiyor. Tabii ki bunun çeşitli nedenleri var. Ama biz hep şunun üzerine konuşuyoruz. Şehitleri verdiğimiz andan itibaren o gencecik çocuklarımızı toprağa verdiğimiz andan itibaren o gencecik çocuklarımızın kanı toprağa döküldüğünde biz konuyu istismar etme yoluna gidiyoruz. Şunu tartışmıyoruz arkadaş. Biz 1984-2023 bu kadar yıl devam ediyor bu ve biz neden hala şehit veriyoruz? Neden bu sorun çözülmüyor? Bu sorunun çözülmesi yönünde atılması gereken gerçekçi adımları mı atmıyoruz? Yoksa bunun hem iç politikada bir malzeme olarak kullanılıyor hem dışarıda ABD, Rusya, bölge ülkeleri başta olmak üzere onlar buradaki bu terörü, terör örgütünü neden besliyorlar? İşte bu soruların yanıtlarını ilk defa mı peşine düşüyoruz diyorsanız hayır. Beni en üzen yanı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu 1984'te başladı bu meseleler. Ben 1992'de daha ordudan ayrılmamışım, subay olmuş olmama rağmen bazı konferanslara katılıp bu konuda terör konusunda konuşmalar yapıyordum. Tabii emekli oldum, daha rahatladım. Yurt dışına gittim falan geldim. Bakın 21. Yüzyıl ve Türkiye Yüksek Strateji, bu kitabın hazırlanma tarihi 1994 itibariyledir. Yayınlanma tarihi 1997'dir. Lütfen ya bakar mısınız? Bak sayfa 506'dan itibaren Güneydoğu sorunu diye bakın yazmışım. Benim gibi başka akademisyenler de kendisini yırttı, anlattı ki diyorum ki bu bölgede yani halk, Güneydoğu Anadolu ve devamı hem PKK'dan hem bazı özel tim personeliyle koruculardan rahatsız olmaktadır. O dönem Genelkurmay Başkanı dedi ki Doğan Güreş, biz burada düşük yoğunluklu çatışma yapıyoruz ama dedi bu düşük yoğunluklu çatışma her geçen gün azalarak devam ediyor. Şimdi arkadaşlar her biz şehit verdikten sonra Mehmetçiğin kanı toprağa döküldükten sonra yetkililer çıkıp konuşma yapıyorlar. İşte teröristlerin başı ezilecek, işte terör böyle sonlandırılıyor, teröristi onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. Arkadaş pardon ne oluyor peki? Bu kadar yıldır niye bir şey yapamıyorsunuz? Nedir buradaki yapmış olduğunuz sizin zırvalık, saçmalık? Bir bakalım, değerlendirelim. Daha o tarihte ki bak bir cümlemi söylüyorum. Diyorum ki Kürt etnik sorunu ile PKK sorununun aynı olduğunu değerlendirmek yapılabilecek olan en büyük yanlıştır. Çünkü PKK Kürt halkının temsilcisi değildir ama PKK'ya duyulan sempatiyi de göz ardı etmiyorum. İkincisi de tüm dıştan kışkırtmalara ve desteğe karşın Türk-Kürt çatışmasına dönüşmemiştir henüz olaylar.
Bölgede şehit edilen askerlerin cenazelerinde atılan sloganlar kahrolsun PKK'dır. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Eğer yaratılmasına çok uğraşılan Kürt-Türk çatışması ve ayrımcılığı olsaydı bu slogan kahrolsun Kürtler şeklinde olacaktı. Şükür ki değil. Güneydoğu sorunu ve çözümü için İra, Bask, Korsika sorunları örnek gösterilmektedir. Bu gerçekçi değildir. Çünkü Türkiye kalkınmasında Malezya, Japonya'da Güney Kore'nin gösterilmesi ne kadar gerçekçi değilse terör sorununun çözümünde bunlar da gerçekçi değildir. Bakın şimdi. Tekrar söylüyorum. Kitabın yayınlanma tarihi 1997. Hazırlıkları 94'ten itibaren ve yurt dışında da bulunduğum dönemde büyük bölümüyle bu kitap hazırlandı. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşlar ne oldu? 2 günde ne yazık ki 12 şehit verdik mi? Fakat biz bir türlü buna inanmıyoruz, inanamıyoruz. O zaman Ankara'daki karar vericiler, hem Genelkurmay hem Milli Savunma Bakanlığı koltuğunu işgal edenler, hem de iktidarın sahipleri, yani hem AKP hem MHP'liler şunu düşünecekler. Arkadaş niçin her şehit verildiğinde bir türlü buna inanılamıyor da sosyal medyada o garip, tuhaf açıklamalar yapılıyor. İşte bildiğim kadarıyla, bilmiyorum yaşına bir baksan orada gözaltılar var galiba. Sosyal medyada yazılanlar nedeniyle eğer bulabiliyorsan bir beni de lütfen bilgilendir. Efendim şimdi temel sorumuz şu: biz bunu neden yaşıyoruz? Şimdi bakın arkadaşlar, sene 1984 dedim değil mi? Demek ki tüm siyasal iktidarlar bu sorunun aslında çözümü için gerçekçi ve doğru adımları atmıyorlar. Ne yazık ki her şehit haberi geldiğinde bir zamanlaması, zaten şimdi yine konuşacağım. Bir zamanlaması zaten çok dikkat çekici oluyor. O ayrı bir şey de her şehit haberi geldiğinde bunu bir iç politika malzemesi yapıyorlar, istismar ediyorlar. İki, aynı zamanda dış politikaya yönelik olarak istismar ediliyor bu konu. Değerli arkadaşlar, ne şehitler ne de terör bir algı operasyonu malzemesi yapılamaz, yapılmamalıdır. Ama bizde siyasi parti yöneticileri kayıkçı kavgası içine girerek bunu kendileri lehinde acaba ben nasıl oya tahvil ederim, yani ben bundan nasıl oy kazanırım diye bakıyorlar. En sonda söyleyeceğimi en başta söyleyeyim. Bakın, bir terör eylem başladığında, bir terör örgütü kurulduğunda, Türkiye örneğindeki işte PKK, YPG, PYD bu örnekler olduğunda şunu düşünmeliyiz. Niçin bu devam eder? Bir, söyleyeyim size. İçeride gerekli çözüm önerileri yapılmadığı, bu yönde adımlar atılmadığı sürece devam eder. 2. Uluslararası desteğin önü kesilemediği sürece devam eder. 3. PKK evet önce bir ayrılıkçı örgüt olarak işte Kürt milliyetçiliği, bağımsız Kürdistan gibi bir takım kendilerine göre amaç hedefler belirleyerek ortaya çıkmıştı. Ama süreç içerisinde ne oldu? Bir aparata dönüştü. Neyin aparatı? Uyuşturucu kaçakçılarının aparatı oldu. Buradan büyük para kazanılıyor. Buraya silahlar kimin tarafından veriliyor, satılıyor? Para karşılığı bunlar. 2. 3. İnsan kaçakçılığı. 4. Her türlü sevgili arkadaşlar, her türlü burada düzensiz göçmenler için bir aracılık, bir yol, efendim bir rehberlik hizmeti veriliyor. Bakın demek ki burada çok büyük bir rant var, para var. İçeride hiç kimse yakasını kenara çekmesin. Burada şehitler veriyorsak ben de sorumluyum, Yaşınay da sorumlu, siz de sorumlusunuz. En tepede oturan adamlar da herkes sorumlu kardeşim. Herkes sorumlu. Yani bu şehitler verilmesini yalnızca oradaki terör örgütünün üzerine, teröristlerin üzerine atarak kimse yakasını sıyıramaz. Bak kimse yakasını sıyıramaz. AKP 2002-2023 arkadaşlar 21 yıldır iktidarda. Sene 1999, sene 2000, sene 2001 ve hatta 2002'nin işte sonu itibariyle toplam verilen şehit sayısı yine Genelkurmay'ın kendi rakamlarından söylüyorum. Milli Savunma Bakanlığı sitesinden söylüyorum. 20 idi. Peki arkadaşlar 21 yılda kaç bin şehit verildi ve neden? Bakın ve neden? Şimdi hatırlayınız seçim döneminde Abdullah Öcalan'dan mektup getirip okutturulmadı mı? He? Akil adamlar diye bir takım gruplar teşkil edilmedi mi? Dağdan teröristler indirildi, megri megriler çekilmedi mi? Çadır mahkemeleri kurdurulmadı mı? Kim yaptı bütün bunları? Bunların hiçbirisi gerçekçi değildi. Bunların hepsi iç politikaya yönelik sevgili arkadaşlar atılmış adımlardı. Bunların hepsinin ana amacı neydi? Ana amacı ne yazık ki oydu. Ana amacı ne yazık ki oydu. Bunların hiçbirisi gerçekçi çözüm önerileri değildi. Hatta bugün AKP iktidarın ortağı olan AKP'yi destekleyen MHP o dönem neler söylemişti? Şimdi Türk milliyetçiliğini savunan, milliyetçi olan bir parti bile arkadaş böyle davranıyorsa bunun önünü alamayız. Şimdi buradaki evlatların şehit olmasının sebebi ne? Burada iki tim hareket ediyor, öyle mi? Peki bunun hareketinin istihbaratını bu terör örgütüne kim verdi sorusunun yanıtı çırılçıplak ortadadır. Oradaki bir yabancı ya da iki yabancı ya da üç yabancı. Devletin istihbarat örgütü. Çok gerçekçi olalım arkadaşlar. Buradaki terörün devam etmesinin arkasında iki tane devlet var. Bir, ABD, iki, Rusya. Şimdi düşününüz. Fırat'ın doğusunu ABD kontrol ediyor.
Suriye'yi konuşuyoruz. Batı'yı kim kontrol ediyor? Rusya kontrol ediyor. Rusya bizim 36 askerimizi şehit etmedi mi? Etti. Peki buna karşı AKP iktidarı Ankara ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Üstelik ayaklarına gitti. Adamlar kronometre tuttular. Bak biz bunları nasıl kapının dışında bekletiyoruz dediler. Öte yandan bu tarafta ABD kontrol ediyor mu bütün hava sahasını, uçuş alanını ve Fırat'ın doğusunda işte kendisi geldi mi, askeri üsler kurdu mu? Ne çıkış yapıyorsunuz? He? Ankara ne çıkış yapıyor kardeşim bunlara? Erdoğan ne türlü bir tepki koyuyor bunlara? Hatırlayın ya, Trump'ın gönderdiği o rezil mektubu hatırlayın. Onun karşında ne yapıldı? Ondan sonra kalkıp diyorlar ki bizim çocuklarımız niye şehit oluyor? Şimdi bu niye şehit oluyor sorusunun yanıtı tekrar söylüyorum. İç politika malzemesi, dışarının etkileri, <clears throat> bütün bunlar var. Ayrıca içeriye dönüp bakalım. Bak çok teknik bir meseleden söz edeceğim. Türk ordusu, Ergenekon, Balyoz, askeri casusluk gibi bu rezil uydurma davalarla çökertildi mi? Çökertildi. Peki bu rezil senaryolar, bu kumpas davaları başlatıldığında başta yetmez ama evetçiler olmak üzere, bugünkü iktidar sahipleri olmak üzere utanmadan bir takım kişiler, hiç isimlerini ağzıma bile almayacağım, Türkiye bağırsaklarını temizliyor diye bir ifade kullanmadı mı? Sözüm ona askeri vesayeti çökertiyoruz diye ortaya çıkmadım işte, tekrar söylüyorum, liberali, kendisine sosyalist diyen bir takım, ne diyeyim yani, solcu eskileri, daha başka şeyler söylemek istiyorum da bu solcu eskilerin içinde abilerim var. Şimdi kıyamadım onlara. Çünkü onlar da aynı sakızı çiğnediler. Onlar da aynı zırva bana aynı lafları ediyorlardı ben söylediğimde. Yok diyorlardı işte bilmem ne AKP. Bak askeri vesayet kırılacak da sivil. Ne oldu şimdi? Orduyu çökerttiniz mi? Çökerttiniz. Kimin eliyle? Fethullah Gülen bu cemaatin eliyle. Yetmedi. Yetmedi. Ne yaptınız? Bundan ders almadınız. Ordunun içine yeniden başka cemaat, başka tarikatları soktunuz. Şimdi bu ordu, bak ordu demek ki eğitim, öğretim sistemini bir kere çökertmiş olmanız nedeniyle şu anda biz daha hani o operasyonlar bırak başlamasını 90'lardaki düzeyine getiremedik ordunun eğitim öğretim sistemini. Bunu birilerinin anlatması lazım. İkincisi, sevgili arkadaşlar, şimdi ne yaptınız orduya? Sözleşmeli personel alıyorsunuz. Tamam, bu gelen çocukların bir kısmı gönüllü, yani askerliğe çok meraklı oldukları için yeniden geliyor. Arkadaşlar ama büyük bölümü yoksulluktan geliyor. Büyük bölümü yoksul olduğu için geliyor. Peki nasıl bir eğitim sistemiyle siz bunları hangi doktrin çerçevesinde bu teröristlerin karşısına koyacaksınız, koyuyorsunuz? Bir kere geri dönüp düşüneceksiniz. Düşünmemiz gerekiyor.
Bunları söylememiz lazım. Bunları kim söylüyor? Televizyon ekranlarından da izliyorsunuz. Emekli subaylar söylüyor. Dünyanın her yerinde, gelişmiş ülkelerde böyledir. Bunlar söyleniyor diye hain diye ifade kullanılmaz. Ben görüyorum bir takım aptal saptal konuşmalar. Vay işte böyle bir dönemde konuşulur mu, bu hainliktir. Saçmalamayın mercimek beyinli adamlar. Böyle bir dönemde konuşulacak ki çocuklarımız şehit olmasın. Böyle bir dönemde konuşulacak ki bu terör belasıyla askeri anlamdaki mücadeleden söz ediyorum. Bu başarıyla sürdürülebilsin. Yani bir kez daha görülmüştür ki ordu en kısa süre içerisinde askeri liseler açılmak zorundadır. Doğru düzgün bir harp okulu eğitim öğretimi verilmelidir. Milli Savunma Üniversitesi kuruyorsunuz, başına rektör diye oturttuğunuz işte genç adam, tamam çok kıymetli bir akademisyendir Erhan, hiç sözüm yok, akademisyenliğine sözüm yok. Oturtuyorsunuz, sonuç buralara geliyor. Peki efendim bak şimdi niye şu anda bir güvensizlik var? Niye halk inanamıyor ki ya bizim acaba yalnızca 12 şehitimiz mi var diye söyleyeyim. Çünkü daha önce Ruslar 36 askerimizi şehit ettiğinde önce ne dendi? 7. Sonra 9'a çıktı. Sonra 15'e çıktı. Sonra 36'ya çıktı. Açıklamayı kim yaptı? Hatay valisi. O zaman Ankara'daki beyler niye canınız sıkılıyor? Genelkurmay Başkanı'na da sesleniyorum. Savunma Bakanı'nın makamında oturan şahsiyete de sesleniyorum. Niye kızıyorsunuz halka? Niye kızıyorsunuz arkadaş? Çünkü güvensizlik var. Çünkü geçmişten kötü örnekler var. Gar meselesi olduğunda da yine aynı şekilde davranılmadı mı? Peki şimdi meclis niye toplanmıyor? Niçin milli yas ilan edilmiyor? Suudi Arabistan kralı öldü diye yas ilan edip bayrak yarıya indiriyorsunuz. Arkadaşlar bu çocuklar Suudi Arabistan kralından daha mı değersiz? Bunlar sizin çocuklarınız. Bunu milli yas ilan etmelisiniz. Şimdi Filistin meselesinde Starbucks'ın işte kafeye gidip camı taşlamakla, işte oradan bilmem ne yere kolalar kurşunlamakla bilmem neyle olur mu? Mercimek beyinli adamlar. Bunlarla olmaz. Bunlarla olmaz. Şimdi iktidar Filistin meselesine bir problem, bu probleme karşı bir tepki gösteriyor. Filistin meselesine, Filistin halkı için gösterilen tepki doğrudur. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ankara'dakilerine söylüyorum. Başta Erdoğan olmak üzere, karar vericiler olmak üzere, MHP'liler olmak üzere. Siz ne yapıyorsunuz? Bu İsrail'le, bu Filistin'le ilgili böyle bir şey yaparken bu sefer tutuyorsunuz, Hamas'ın unsurlarını buralarda kabul ediyorsunuz. Hamas'a sahip çıkıyor, arka çıkıyorsunuz. Ondan sonra Mehmet Şimşek'e diyorsunuz ki git para bul.
Arkadaş düşünün, dünyanın sayılı üniversitelerindeki bu Filistin halkına destek yönünde yapılmış olan üniversitelerdeki gösteriler nedeniyle o üniversitelerin rektörleri görevlerinden alındı. Yani bunu kim yaptı? Dünyadaki güçlü Yahudi lobisi yaptı. Şimdi Mehmet Şimşek'e diyorsun ki git para dilen. Aynı lobi ne yapıyor? Şimdi bunun önünü kesiyor. Başka bir şey söyleyeyim. Başka bir programda bunu geniş anlatacağım da Birleşik Arap Emirlikleri ile ekonomik anlaşma yaptınız. Bu ne biliyor musunuz? Bunlar kapitülasyon arkadaş. Çok özetliyorum. Orada bir madde var. Ne diyor biliyor musun? İşte Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılmış olan bu sözleşmede Birleşik Arap Emirlikleri para verecek, yatırım yapacak. Hangi alanlar? Şu, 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 şu alanlar. Aynı alanlar için başka bir, bunların Birleşik Arap Emirlikleri'nin dışında başka bir ülkeden ya da başka yatırımcılar talepte bulunursa bunlar kesinlikle reddedilecek, kabul edilmeyecek. Başka Birleşik Arap Emirlikleri'nin işte karar verdiği bu yatırım alanları için sevgili arkadaşlar yalnızca karar verici onlar olacak. Böyle zırva saçma sapan anlaşma maddesi olur mu? Bunun altında bir de Mehmet Şimşek hiç utanmadan, çekinmeden bir de teşekkür ediyor. Hatırlayınız peki bu Süleyman Soylu Birleşik Arap Emirlikleri'ni ne diye ilan etmişti? 15 Temmuz'un arkasındaki destekçi, sponsor, para veren diye ilan etmemiş miydi? Arkadaş o günden bugüne ne oldu? Aynı şey Suudi Arabistan için geçerli. Yani uzun sözün kısası. Bütün bunları para için yapıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki niçin halk bizden korku, kuşku, endişe duyuyor? Niçin bunlara inanmıyor? Niçin o sosyal medyadaki o garip saçma sapan yazıları yazıyor diyorsunuz. Şimdi başka bir husus daha var. Burada bu bölgede. Şimdi Suriye problemi. Bütün biz buradaki terörle, terör örgütü YPG, PYD ile niye yüz yüze kaldık? Hatırlasanıza. Suriye arkadaş, bu Suriye belasının bataklığının içine niye girdik biz durup dururken? Durup dururken niye girdik? Davutoğlu Ahmet Bey'in açıklamalarını hatırlayın. Sonra YPG, PYD için IŞİD ortaya çıktığında ne demişti? Öfkeli çocuklar bunlar. Bu taraftaki mesele için işte biz 100-130 bin kişiyi alacağız. Niye? Bütün dertleri neydi? Müslüman kardeşler, ihvancı dünya görüşüne sahip çıkmak. Bak ondan sonraki süreçte başımıza neler geliyor. Sonra diyoruz ki işte efendim bizim çocuklarımız niçin şehit oluyor? Şimdi tekrar geri döneyim deminki konuya, meclis meselesine. Mecliste niçin bunlar tartışılmaz arkadaşlar? Mecliste niçin kapalı oturum yapılarak tartışılmaz? Niçin muhalefetin bu talebi AKP ve MHP tarafından ve öteki türevleri tarafından reddedilir? Ya böyle saçmalık olur mu? Milli mücadele döneminde bak Mustafa Kemal Paşa sürekli olarak meclise hesap veriyordu. Çünkü meclis ayaklarda, herkes sorular soruyor. O da gelip hesap veriyordu. Yalnızca o hesap vermedi. Fevzi Çakmak hesap verdi. O dönemin işte sorumluları meclisten kaçmadılar. Şimdi düşünsenize Milli Savunma Bakanı, bakan değil bunların hepsi biliyorsunuz sekreter aslında, sekreterya.
Eski Genelkurmay Başkanı. Arkadaş meclise gelip hesap vermiyor. Ya meclisten kaçılmaz. Geçmişte de bunlar yapıldı. Bak geçmiş, şimdiki bu döneme özgü değil. Geçmiş hükümetler döneminde de işte birileri gelip burada hesap vermeleri, sorulara yanıt vermeleri için davet edildiğinde gelmiyorlar. O zaman niye bu meclis var? Gerçi bu sistemde meclis sıfır çarpan, hiçbir değeri, anlamı, önemi kalmadı meclisin. Kalmadığı ortada. Şimdi eğer mecliste bu sorgulanamıyorsa arkadaş nerede sorgulanacak? İşte sokakta sorgulanıyor. Sokak sorguladığı zaman da o garip garip mesajlar, tweetler atılıyor. O garip sokak işte röportajlar hepiniz izliyorsunuz. Benim sosyal medyam olmadığı için <clears throat> ben de hep işte Yaşınay'dan haber alıyorum, işte çevremizdekilerden haber alıyorum falan. Tekrar bir daha geri döneyim bak. Demek ki bu bölgede terörü destekleyenler ABD 1, Rusya 2, yeri geliyor İran, yeri geliyor İsrail. Arkadaş başka devletlerde herkes destekliyor. O zaman buradan şöyle bir sonuç çıkıyor. Ankara artık maalesef siyaseten dış politikada itibarlı bir başkent değil. Blinken'ın bir cümlesi vardı işte artık Türkiye öngörülemez bir ülke oldu diye. Bunun anlamı ne? Bunun anlamı son derece açık, son derece net. Siz eğer buradaki bu terör konusunda kalkıp arkadaşlar ABD'ye net tavır koyamıyorsanız, Rusya'ya net tavır koyamıyorsanız, İran'la tuhaf biçimde bir taraftan bir terör örgütü grupları için işbirliği yapıyor, öbür taraftan İran'ın başka bir desteklediği terör örgütüne karşı siz tavır koyuyorsunuz. Sonuçta orada ikircikli bir <clears throat> İran politikası uyguluyorsunuz. O zaman biter mi bu terör? Bak terörün bitmesi için ortada bir devlet aklı olması lazım. Ortada devlet aklı yok. Devlet aklı olabilmesi için sevgili arkadaşlar bir kere kurumların olması gerekiyor. Artık kurumları öyle liyakatsız insanlarla doldurdular ki ortada kurum diye bir şey bırakmadılar. Bakın kurum diye bir şey bırakmadılar. Buna Genelkurmay da dahil. Ne yazık ki buna Türk ordusu da dahil, bankalar da dahil. Aklımıza ne geliyorsa. Bakın aklımıza ne geliyorsa. Ondan sonra geri dönüp bizim ta 1995 yılından yazdığımız noktaya geri dönüyoruz. Ve sevgili arkadaşlar aynı şeyleri ama aynı şeyleri konuşuyoruz. Şuraya bakınız ya, yani insan nasıl üzülmez arkadaşlar, insan nasıl üzülmez? O zaman da anlatmışım ki bak kendim, başkaları da söylemiş, ben kendim de anlatmışım bu problem nasıl çözülür, örnekleri nerelerde var.
Sayfa 526'da anlatıyorum. İşte 6.12.3.b başlıkta Türkiye'deki etnik soruna bir çözüm önerisi, Avustralya çok kültürlülük politikası diye bakınız. Uluslararası arenada ne yapılıyor, ne ediliyor? Sonra burada özel tim ve örtülü faaliyetler konseptini anlatırken burada nasıl bir sorunlarla karşılaşacağız? Demişim ki köy korucuları sistemini kurmanız yanlıştır. Bunlar Malaya'da uygulanan ev bekçileri sistemi kopya edildi ama gün gelecek. Bak aynen yazmışım. Gün gelecek, köy korucularından kurtulmak için yeni bir korucular sistemi kurmak zorundasınız. Ya bunların hiçbirisi, bugünkü konuştuklarımızın hiçbirisi yeni değil. En çok ama en çok da insan tabii ki buna üzülüyor. Yani buradaki çocuklarımızı biz burada şehit veriyoruz. Şimdi bu uzun sözün kısası. Yanlış bir dış politika var, itibar kaybı var. Yanlış iç politika var ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, şehitler ve terör, bunlar oy uğruna istismar edilmemeli. Hele şöyle bir seçim dönemi yaklaştı. Bir de bir tuhaflık var zamanlama açısından. Gerçi tabii kış mevsimi geldiği için buradaki teröristler harekete geçti. O ayrı bir şey de. Sevgili arkadaşlar, bir de zamanlama açısından tuhaf bir takvim oluyor. Böyle seçim dönemleri bir anda terör yükseliyor. Bir anda böyle bir gariplik var burada. Ha bunun arkasındaki el nedir, ne değildir onu bilmem. Onu bilmem, onun cevabını da lütfen sizler veriniz. Sınır güvenliği ortadan kalktı. Sınır kevgire döndü sınırlar. Sınırları açtınız. Suriye sınırındaki mayınları zamanında temizlendiğinde de söyledik ki ya yapmayın, etmeyin. Ama hiç kimse bizi dinlemiyor. Sevgili arkadaşlar, hiç kimse bizi dinlemiyor. Bu başka bir husus var. Demin bir şey söyledim. Dedim ki şehit olan askerlerin evlerine bak. Yoksul aile çocukları. Şimdi bakın arkadaşlar. Dağa kaçırılan, dağa gönüllü giden, dağa kaldırılan Kürt çocukları da kadın kızıyla erkeğiyle. Bir bakın büyük bölümüyle onlar da yoksul aile çocukları. Onlar da bu tarafta bakın Türk ordusunun omurgasının kırıldığı bir olaylardan birisi nedir biliyor musunuz? Söyleyeyim. Bir grubun cebinde parası olanların gidip kardeşim parayı yatırıp askere gitmemeleri. Hani eşitlik? Kardeşim hani eşitlik? Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaşı diyor değil mi? Yurttaşlık nedir vatandaşlık? Eşitlik demektir. Her konuda eşitlik demektir. Demek ki varlıklı olanlar paralarını verip efendim askerlikten çekiliyor, yoksul olanlar gidiyor. İşte ondan sonraki süreçte geri dönün bakın işte evleri gösteriyorlar ya, evleri. Siz bu ülkeye aldığınız Suriye'den getirttikleriniz o kaçkınlar Afganistan'dan falan.
Onlara ballı börek, bak onları yaşatıyorsunuz. Şu şehit çocukların, ailelerin, evlerin haline bir bakın. Bundan insan utanç duymaz mı? Bundan insanın vicdanı sızlamaz mı hiç? Arkadaşlar, işte yaşına işaret ediyor, zaman bitiyor diye. Bakın sayfa 548'de PKK'ya karşı harekat stratejisi diye çok burada uzun uzun yazmışım. Şu cümleyle bitireyim. Yaşına. Sormuşum, PKK terörü biter mi? Cevap vermişim. Hayır. Bu terör başlamıştır. Bitmesini kimse beklemesin. Her geçen gün şiddet azalacaktır. Fakat artık terör bitmeyecektir. Neden diye. Bunları sıralamışım. Birinci madde ne biliyor musunuz? PKK terör örgütü teröristlerin gelir kaynağının büyük bölümü uyuşturucu ticaretidir. Afganistan, Pakistan, İran esrarı, eroini PKK taşımacılığıyla Avrupa'ya taşınmaktadır. Bu rantı kimsenin istemeyeceği ortadadır. Daha ne anlatayım ki ben size yahu? Daha ne anlatayım? İkinci madde. Demişim ki Orta Doğu ve Kafkasya petrolüne ulaşmak isteyen ABD, İngiltere, Fransa, Almanya ve farklı biçimde Rusya bölgedeki çıkarları için PKK'yı hep yaşatacaktır. Uzun uzun anlatmışım. İsrail meselesini, şunları, bunları anlatmışım. Bakın madde 4. Dördüncü madde. Yukarıda anlattıktan sonra bunların dışında İran, Irak, Suriye, Libya, Rusya, Yunanistan ve hatta demişim 2030'dan sonra dikkat, İsrail'de PKK teröristini daha çok destekleyecektir. 2030'dan sonra. Bunları ne zaman yazıyorum? 1995-1997. Uzun uzadıya, uzun uzadıya devam ediyorum. Son paragraf. Bağımsız Kürt devleti kurulur mu, kurulamaz mı? Orta Doğu'nun yeni yapılanmasında şu anda pek öngörüde bulunamaz. Daha doğrusu kehanet olur. Fakat Kürt devleti kurulduğu düşünülürse bölgedeki hangi devletler ne yitirecektir? Bunun hesaplanması gerekiyor. Ortaya bir Kürdistan çıkması için İran, Irak, Suriye ve Türkiye'nin bölünmesi gerekmektedir. Sene 1995. Condoleezza Rice 2003'te ne yazdı? 22 devletin siyasal sınırları ve rejimi değişecektir. Bu durumda Ermenistan Suriye'den bir kısım toprak ile Doğu Anadolu'yu topraklarına katma tarihsel düşü olan Büyük Ermenistan'ı yaratacağı öngörülebilirse de asıl mesele Kürdistan'dır. Öte yandan Lazistan'ın kurulması, Gürcistan'ın daha da genişlemesi olasılık dışı değildir. Dikkat edilirse bunun tanımı Sevir'dir. Hiç kuşkusuz Ege ve Akdeniz bölgesi de ya bağımsızlaştırılacak ya da federe devletler kurdurulacaktır. Sevr haritası Türkiye'nin başında demokrasinin kılıcı gibi sallandırılacaksa, ancak manevra alanı ve eylem konseptisi değiştirilmiş bile olsa PKK terör örgütünün canlı tutulmasına bağlıdır bütün bu projeler. Sonuç ve öneriler diye de devam etmişim. Şimdi diyeceksin niye üzülüyorum? İşte bunun için üzülüyorum. Bunun için üzülüyorum. Arkadaşlar bir daha söylüyorum bakın. Bunlar yazılmış, kendimin yazdıkları var, kitap olarak yayınlanmış. 95, 96, 97, 2000. Ne diyeyim ben, kapat artık yaşını. Kapat.